Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GazioğluÜçler markasının şekerpare tarifini vermek istiyorum size. Gerçi tarif de diyemem çünkü çok pratik bir tatlı, hemen yapacağız. İlk olarak şerbetiyle başlayalım. Uygun bir tencereye iki su bardağı şeker, iki su bardağı su ilave edip iyice şekeri eriyene kadar karıştırıyorum. Orta ateşte iyice kaynamaya bırakacağım. Tam kaynamaya yakın içine limon sıkacağım. Daha sonra biraz daha fokurdattıktan sonra şerbetimi hazır hale getireceğim. Şerbetim kaynarken ben hemen şekerpareleri dizmeye geçiyorum. Uygun bir kap bulun. Borcam olabilir, bir tepsi olabilir. Üzerini kapatabileceğiniz bir yere dizin. Şekerpareyi açtım. Bu şekilde bir kabın içinde çıkıyor. Gördüğünüz gibi sade. Piştikten sonra üzerine fındık fıstık bir şey koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben genelde Hindistan cevizi serpiyorum. Herkesin damak zevkine göre değişebilir. Şimdi borcama diziyorum şekerparelerimi. Bir borcama dizdim ama daha sonra daha güzel bir tepsi buldum. Ona aktardım. Hatırlarsınız hazır baklava almıştım file marketten. Onu denemiştik. Tepsisini atmamışım. Çok işime yaradı. Tam da geldi. O yüzden buraya aktardım. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi şerbet olduktan sonra, şerbetledikten sonra üstünü kapatmamız gerekiyor tatlının. O yüzden böyle bir tepsi kullanacağım üzerini kapatmak için. Bir yandan şerbetim hafif böyle bir fokurdamaya başlamış. O yüzden limon sıkacağım içine. Daha sonra iyice kaynatacağım. Altını kapatacağım. Şerbetim hazır. Hemen şerbetliyorum. Şerbet sıcak olmalı. Zaten tatlıya herhangi bir işlem uygulamıyoruz. Hazır bir tatlı. Şerbeti dökeceğim. Daha sonra üstünü kapatacağım. Her bir şekerpareye iyice şerbetin geldiğinden emin olun. Zaten hepsini koyduktan sonra üstünde yüzer gibi olacak, göreceksiniz. Ama üstünden doğru dökmeye özen gösterin. Çünkü üst kısımları sert kalabilir. Püf noktası bu diyebilirim. Hepsine gelecek şekilde yavaş yavaş bütün şerbeti tepsiye ilave ediyorum.
İyice şerbetledikten sonra üzerini kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenme süresi iki üç saat yeterli oluyor. Ama siz zamanınız varsa bunu biraz daha bekletin. Çünkü ne kadar şerbetini çekerse o kadar yumuşacık olur. Ben saat dört dört buçuk gibi yaptım. yedide de servis ettim. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Süresi yeterli oluyor. Evet, şerbeti çekmiş ve şimdi bir deneme yapacağım. Bir tanesini çıkartıp keserek size dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi o kadar yumuşak ki çatal bile batıramıyorum. Dağılıyor ve tadı da çok lezzetli. Ağızda da dağılıyor. Çok kolay bir tarif. Özellikle Ramazan aylarında ya da ani gelecek misafirleriniz için yapabilirsiniz. Çok basit, pratik ve çok lezzetli. Ben bu markadan memnun kaldım. Sizler de deneyebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.